Unutmayın, horlama çok ciddi bir hastalıktır. Tedavide neler yapmamız lazım? Öncelikle kilo. Öncelikle alkolden kurtulmak. Öncelikle iki yastıkta yatmak. Ama eğer burun tıkalıysa, kemik eğriliğiniz varsa, burun etleriniz çok büyükse, polip varsa bunlar bu şekilde düzelmez. İlla cerrahi gerekir. Ama esas horlama cerrahiye uvulofaringopalatinoplasti deriz. UPPP. Bu ameliyatta burnu açtıktan sonra küçük dil ve bademciklere yönelik, yumuşak damağa yönelik bir ameliyat yaparız ve o bölgeyi çok genişletiriz. Böylece burundan giren hava rahat bir şekilde aşağıya iner. Hastalık olduğu zaman hastayı tespit ettikten sonra, özellikle uyku laboratuvarına yatırdıktan sonra biz hastaya bakarız. Eğer gençse ve ameliyat rahat yapılabilirse muhakkak ameliyatla yapmak isteriz. Ama eğer ameliyat yapmama endikasyonu varsa o zaman CPAP diye bir alet kullanıyoruz. Bu çok basit bir alettir. Bir maskedir. Boğaza veriyoruz. Orada basınçlı havayı tutuyor. Hasta en ufak bir nefes almak istediğinde havayı bol miktarda akciğerlerine gönderir ve böylece nefes alma zorluğu ortadan kalkmış olur. Ama gençler bunu sevmezler çünkü sürekli gürültü yapan bir alettir. Tabii ki yeni modelleri gürültüsüzdür ama ben bunları her zaman yaşlılarda ve ameliyat olamayacak insanlarda tercih ederim. Eğer ameliyat olursanız çok daha rahat bir şekilde bu problemden kurtuluruz. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgiler almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.